Selamlar, esenlikler Tarih Obası. Bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Nice Cumhuriyet Bayramlarını birlikte kutlamak dileğiyle diyorum. Cumhuriyetimizin kadrini, kıymetini, değerini bildiğimiz, her sene bir adım daha ileriye taşıdığımız nice bayramlar umuduyla diyorum. Ee, biz birkaç gündür Van'dayız. Ee, bakayım bugün üçüncü gün oldu tam olarak. Ee, TEGV'in burada güzel etkinlikleri vardı. O vesileyle geldik. Onu ayrı bir videoda sizlerle paylaşacağım zaten. E, gelmişken de tabii bir Van turu yapmak istedik ve tura katıldık. Şimdi birçoğunuzun aslında tahmin edeceği üzere Ahtamar Adası'ndayız. Arkamda görmüş olduğunuz kilise de Surp Haç Kilisesi, yani Kutsal Haç Kilisesi. E, bu adanın adı Ahtamar ama halk dilinde zamanla Akdamar haline gelmiş anladığım kadarıyla ve Kültür Bakanlığı'nın ve bazı başka resmi kurumların da e, web sitelerinde olsun, resmi kayıtlarında olsun Akdamar adıyla geçiyor burası. Fakat gerçekte ismi Ahtamar'mış. E, kilisenin adı da Akdamar Kilisesi olarak geçiyor kimi zaman. Fakat gerçek adı söylediğim gibi Surp Haç Kilisesi'ymiş. Bir Ermeni kilisesi. Pek çok e, Ermeni kilisesinde bir surp ifadesi olduğunu fark etmişsinizdir belki. İşte oradaki o surp ifadesi kutsal anlamına geliyormuş arkadaşlar. Şimdi bu kilisenin biraz tarihinden bahsedeyim size bildiğim kadarıyla. Etraf biraz gürültülü, umuyorum mikrofonum işe yarıyordur bu bağlamda. E, efendim bu kilisenin özelliği şuymuş. dokuz yüz on beş senesinde Ermeni Kral Gagik tarafından yapımına başlanmış bu kilisenin ve yedi yıl boyunca sürmüş. Burada daha evvel küçük bir kilisecik varmış zaten ama demek ki yıkık dökük haldeymiş. E, yeri güzel tabii. Burası Van Gölü'nün ortasında bir ada neticede, yeri güzel. E, dolayısıyla buraya yapmaya karar vermiş. Belki pagan dönemlerden kalan başka anlamları, önemi falan da vardır bu arada tabii. Araştırmak lazım. E, efendim onuncu yüzyılda Anadolu, diğer adıyla Küçük Asya'mız, iki büyük gücün etkisi altında. Batı'da Bizans var, Anadolu'nun batısında Bizans var, doğusunda da Abbasi Hilafeti var. Abbasi Hilafeti biliyorsunuzdur belki Türklerin ciddi şekilde etkisinde olan bir hilafet. Yani ordularında epeyce yüksek sayıda Türk var. Ve aynı dönemde burada Ermeni krallarının şahsi korumaları dahil olmak üzere ordularında Türkler varmış yine.
E, bu Türk etkisi ve Abbasi etkisi mimariye de bir şekilde yansımış, biliyor musunuz? E, ben tamamıyla hani Ermeni sanatının bir e, sonucu olduğunu biliyordum burasının. E, üzerindeki kabartmalarda ve gerekse mimarisinde Abbasi sanatı, hani e, Arap etkisi diyelim ve Türk etkisi de birazcık bir miktar varmış, bulunuyormuş. Okuduğum kadarıyla Kitabevi yayın, pardon kitap yayın evinden çıkan bir Bizans kitabı var. Oradan okudum. Nicole Thierry'nin e, yazdıklarını okudum. Benim bu alanda bir uzmanlığım yok biliyorsunuz. Ay güneşten kaçabilsem keşke. Evet, kaçabildim sanıyorum. Ah şükürler olsun. <laughs> Yani şu anda öyle enteresan bir hava var ki Van'da. Bir yandan üşüyorum. Gördüğünüz gibi atkılarla falan geziyorum. Ayıptır söylemesi külotlu çorap falan giydim yani. O derece e, soğuk bir hava var. Bir yandan da güneş inanılmaz ısırıyor ya. Olur da e, yaz dışında bir mevsimde dahi Van'a gelecek olursanız güneş kreminizi et, eksik etmeyin değerli arkadaşlar. Buraya güneş kremsiz gelinmez. Lütfen önlemlerimizi alalım. Evet, Ahtamar Kilisesi'ne geri dönüyorum. Burası serbest haç planlı Ermeni mimarisinin en iyi örneklerinden bir tanesiymiş. Böyle bir özelliği var. Diğer yandan üstündeki kabartmalar, e, Tevrat'tan ve İncil'den sahnelerle dolu. Tabii bu bir kilise için beklenmeyecek bir şey değil. Fakat asıl beklenmedik tarafı e, dünyevi hayattan sahnelerin de bolca bulunması ve Doğu mitolojisine ait fantastik hayvanların da epeyce bu kabartmalarda yer bulmasıymış. Tevrat'tan, İncil'den nasıl sahneler var? Mesela Adem ve Havva sahnesi var. Yılanla birlikte çizilmişler. Ee, ve işin ilginç tarafı yılanın bacakları var. Çünkü Tevrat'taki anlatıya göre efendim biliyorsunuz Tanrı şey der Adem ve Havva'yı, onları yaratır, cennete koyar, der ki her şeyin tadına bakabilirsiniz, her şeyden yiyebilirsiniz ama bilgi ağacının meyvesini yemeyeceksiniz. Sadece bunu yapmayacaksınız der. Bir yılan çıkar ortaya günün birinde ve Havva'yı bilgi ağacının meyvesini yemeye ikna eder. Havva bilgi ağacının meyvesini kendisi yiyince Adem'e de yedirtir ve böylelikle birbirlerinin mahrem yerlerini görmeye başlarlar ve Tanrı'nın yasakladığı tek şeyi yaptıkları için de maalesef cennetten kovulurlar. E, tabii yılan buna vesile olduğu için Tanrı yılanı şu şekilde cezalandırır. Bacaklarını iptal eder, ortadan kaldırır ve hem o yılanı hem ondan sonra gelecekleri sürünmeye mahkum eder. Bu kilisedeki yılanınsa bacakları hala görülebiliyormuş. Demek ki e, bilgi ağacını meyvesini yedikten hemen sonrası herhalde.
Ah, evet, işte böyle. Sonra azizler var tabii ki, aziz tasvirleri var. Şimdi e, kilisenin çevresinde bir yandan gezerek bir yandan anlatmak oldukça zor ve zaten çevresinde gezerken pek çok kabartmayı göremiyoruz aslında. Ben bunların ayrıca fotoğraflarını çekeceğim ve Instagram profilimde paylaşacağım. Arzu ederseniz oradan daha yakın çekimlerini görebilirsiniz. Instagram hesabım Ceren C. Sungur. Şimdi yine Nicole Thierry'den okuduğuma göre onuncu yüzyılda bu topraklarda Van ve çevresindeki, burasının o zamanki adı Vaspurakan bölgesi, çok verimli bir bölge, çok zengin bir bölge. Burada yerel aileler ortaya çıkmaya başlamış. Yani bugünkü aşiret anlayışımız var ya, hani birileri ben aşirettenim, işte benim arkamda aşiret var falan diye konuşur ya. İşte o aşiret yapısı adeta onuncu yüzyılda ortaya çıkmış gibime geldi. Belki daha eskisi de vardır tabii. Benim kendi okuduğum kısacık bilgiler neticesinde yaptığım yorum bu. Bu Ermeni ailelerden bazıları ciddi şekilde sivrilmişler. Herhalde zenginleşmiş olmalılar. Böylelikle tabii zenginleştikçe de siyasi anlamda da güçlenir her kim olursa olsun. Burada iki aile ortaya çıkmış, iki temel Ermeni sülalesi ortaya çıkmış, çok güçlü olanlar. Ve her ikisinden de birer krallık ortaya çıkmış. İşte bu krallıklardan bir tanesinin başında Kral Gagik var. Bu e, Surp Haç Kilisesi'ni inşa ettiren. E, bir diğeri de Ani tarafında bir Ermeni krallığıymış. Efendim bu Abbasi hilafetiyle Bizans, yani Doğu Roma arasında gidip geliyormuş bunların bağlılıkları. Tabii aslında fiilen kendi topraklarını kendileri yönetiyor bu Ermeni kralları. Fakat e, işte bazı savaşlarda Bizans üstün geliyor, bazı savaşlarda Abbasi hilafeti üstün geliyor. Sen bana bağlan, sen bana bağlan. İşte bir ona eyvallah ağam paşam çekiyorlar, bir buna e, ağam paşam çekiyorlar. Böyle bir enteresan bir siyasi durum söz konusu yani. E, ve diyor ki Nicole Thierry, onuncu yüzyılın Doğu hükümdarları, Ermeni kralları da bunun içinde, o kadar zenginleşmişlerdi ki kendi ordularını artık kurmaya başlamışlardı. Ve artık büyük hükümdarlara kafa tutar hale gelmişlerdi. İşte Abbasi hilafeti olsun, Bizans olsun. Dolayısıyla e, yaptırdıkları özellikle dini e, yapılara da bu güçlerini yansıttılar diyor. Ve Kral Gagik'in böyle bir kilise yaptırmasının bir sebebi de kendi gücüne dair bir sembol olmasıydı diyor. O sebeple üzerinde daha çok dünyevi sahneler görüyoruz diyor. Bu dünyevi sahnelerden birisi de şu, av sahneleri varmış bol bol. Az sonra daha yakından incelemeye çalışacağım.
Çünkü Kral Gagik avlanmayı çok severmiş. En sevdiği eğlence buymuş. Dolayısıyla av sahneleri varmış. Daha sonra ayılar varmış ya. Bu çevrede ayı mı var ya? Hiç beklemezdim gerçekten. Mimariye yansıdığına göre bu çevrede ayı var yani. Hatta ayı ailesi falan varmış. Ee, ayılar toplanmış, bağdan toplanmış üzümleri hani kaçırıp yerken falan tasvir edilmiş demek ki böyle bir şey, böyle olaylar oluyordu. Vanlı arkadaşlar, özellikle köylerini bilenler, oralardan çıkanlar, böyle şey var mı ya? <laughs> Böyle bir şey var mı gerçekten bu çevrede ayılar? Toplanan üzümlere gelip dadanan. Ben şimdi Trabzonluyum. Biraz Doğu Karadeniz'de bu tarz şeyler biliriz biz. Hani ayı vardır ve insanlara ve yiyeceklerine dadanır. Ama bilmiyorum böyle bir coğrafyada ayı yaşıyor mu gerçekten? Size soruyorum. Araştırmaktansa lütfen bilgi verin. Van ve çevre bölgelerinde ikamet eden, buraların e, coğrafyasını, kültürünü, faunasını ve florasını bilen <laughs> arkadaşlara soruyorum. Burada ayı mı var? Tilki çizilmiş ayrıca. Tilki de yine üzümleri yerken çizilmiş üstelik, yani kabartmalara işlenmiş demek daha doğru olur. Dolayısıyla yani dünyevi hayattan epeyce sahne var. Bir de yine Nicole Thierry diyor ki, buradaki bu kilisenin üzerindeki kabartmalardan diyor şunu da anlamamız lazım diyor. Bu Kral Gagik Ermeni Ortodoks değilmiş diyor. Hatta Bizans'ın bağlı olduğu, o zamanki Bizans'ın bağlı olduğu konsile de bağlı değil diyor. Çünkü diyor İsa'nın diyor dünya, dünyevi taraflarını değil, tanrısal taraflarını vurguluyor bu kilise üzerindeki kabartmalar diyor. Yaptığı yorum bu. Evet, dolayısıyla söylediğim gibi hem sanat hem mimari açısından çok farklı yerde duran bir kilise. Surp Haç Kilisesi. dokuz yüz on beşte yapımına başlanıyor. Sene iki bin yirmi iki arkadaşlar ya. Tabii çok restorasyon görmüş bu arada. Hani çok derken sanıyorum dört kere falan restore edilmiş burası. Öyle tamamen de kendi kaderine terk edilmemiş. Birileri ilgilenmiş sağ olsun. Emeği geçenlere de buradan teşekkür etmiş olalım. Restore edilmiş. Aa, ilgilenmişler yani. Fakat biz tabii ya Anadolu'nun Hristiyanlıkla alakalı geçmişi, Ermenilerle ve Rumlarla ilgili geçmişi hakkında maalesef yeteri kadar bilgi sahibi değiliz. Ha, bu arada Türk tarihiyle alakalı çok mu bilgi sahibiyiz? Vallahi o konuda da değiliz. Şimdi bazen e, Ermenilerin veya Rumların veya Kürtlerin işte bizim tarihimiz hakkında hiç konuşulmuyor falan, hiçbir şey bilmiyor kimse dediğini duyuyorum. Ve şöyle diyorum, ya Allah aşkına Türk tarihi hakkında çok mu şey <laughs> biliniyor? Yani her şey o kadar ezberlerden ibaret ki. Vallahi ortaokulda, lisede tarih kitaplarında ne yazıyorsa onu biliyor çoğu insan açıkçası. Ben başka bir boyutta bunu söylüyorum. Ben bir tarihçi olarak mesela kendime bir eleştiri olarak bunu söylüyorum. Zaman zaman okuduk biz bu konuları tabii ki eğitim görürken.
Ama özel bir ilginiz yoksa daha da ötesini okumuyorsunuz. Benim de özel bir ilgim pek yoktu açıkçası. Ben biraz e, Anadolu'nun Hristiyanlıkla alakalı geçmişinin ne kadar aslında keyifli ve öğrenilmesi gereken bir geçmiş olduğunu geç fark ettim. Çünkü ben ne bileyim işte basın tarihini çalışmakla meşguldüm, savaşçılar çalışıyordum, e, gaziler, alpler, şövalyeler, onlarla çok meşguldüm. Daha çok onlar ilgimi çekiyordu. Bu açıdan biraz geride kaldığımı hissediyorum. Her zaman da tamamlamak istiyorum bu açığımı ama işte çeşitli vesileler olması gerekiyor. Sizlerle bu konularda güzel kitaplar bulup paylaşmayı arzu ediyorum ilerleyen dönemlerde. Umuyorum başarılı olurum. Ee, diğer yandan da şey tavsiye etmek istiyorum ya. Çok sevdiğim bir tarihi roman yazarı var. Gürsel Korat. Gürsel Korat. Ee, onun romanlarını tavsiye ediyorum. Çünkü Anadolu'nun Hristiyan geçmişi, Rum geçmişi, Ermeni geçmişi bunlarla ilgili e, yazıyor. Çok enteresan şeyler yazıyor. Daha çok Kapadokya bölgesi ve çevresini yazıyor. Ee, ve ondan öğreneceğimiz gerçekten çok şey var. Ee, onun romanlarını da tavsiye edip şimdilik bu kadar diyorum sizlere. Tekrar Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.